Hazır mıyız?
Hazırız. Şeyimdeyim nasıl?
Her zamanki gibi saçlarını düzelt.
<laughs> Süsümde püsümdeyim yine yani. Okey, kayıtlı.
Hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız ama nasıl başlayacağız onu bilemiyorum. Bak pat diye gene mikrofonu vurdum yalnız. Bir saniye.
Spoilersız başlayacağız. Çünkü öyle söylediler. Kimler söyledi? Peter Parker, sevgilisi ve yakın arkadaşı Ned.
M J. <laughs>
Dediler ki aman spoiler, sürpriz yok dediler. Nasıl söylediler?
Hey, what's up guys? It's Tom here. I hope you're all as
excited as we are for the new release
of Spider-Man No Way Home.
We just wanted to put out a little message
asking that when you guys do see the movie,
please don't spoil it for anyone.
Yeah, no spoilers.
Mm-hmm.
Anyway, this movie is so huge.
And we can't wait to watch it with you this December on the big screen.
See you there, and remember, no spoilers.
But Jamie, you are a spoiler.
What you mean I'm a spoiler?
Neyden bahsediyoruz?
Örümcek Adam'ın yepyeni filminden bahsediyoruz. Örümcek Adam, Eve Dönüş Yok. Eve Dönüş serisinin üçüncü filmiyle şu anda karşı karşıya kaldık. Basın gösteriminden şimdi çıktık. Ne anlatacağımızı, size bu aksiyonu nasıl yansıtacağımızı gerçekten bilemiyoruz. Bir de hani spoiler vermeden gerçekten bu filmi anlatmak biraz zor olacak. Ne diyorsun Tolga?
Gerçekten çok zor. Küçük ipuçlarıyla anlatabiliriz. Yine spoilersız. E, film seyredildikten sonra ne dediğimiz daha iyi anlaşılır. Benim ilk seriden bu yana seyrettiğim en duygusal filmlerden birisi buydu diyebilirim. Yani normalde özellikle bu seri hep eğlenceli giderdi, aksiyon olurdu falan ama en duygusal filmi buydu. Tom Holland'lı versiyonu.
Şimdi bana bakmayın, ben hep ağlıyorum zaten. Bir önceki filmde de ağlamıştım.
Evet.
Bunda daha da çok ağladım diyeceğim. Çünkü dediği gibi Tolga'nın duygusal dozu oldukça yüksekti. Yani gelmiş, geçmiş, gelecek Örümcek Adamlar filmlerini seyredin bu arada.
Multiverse yani Tabii tabii bütün film.
Hani şimdi spoiler vermeden anlatmaya çalışıyoruz. Önceki filmleri seyrederek buna giderseniz e, yakaladığınız referanslar çok çok daha güzel olacak. Birincisi bu. Ama isterseniz genel olarak bir konusundan da bahsedelim. Ne olacak bu Örümcek Adam filminde diye bir konuyu anlatalım istersen. Anlatayım mı?
Anlat.
Hadi anlatıyorum.
Anlat.
Yapım notlarına bir bakayım bu arada.
Sinema tarihinde ilk kez mahallenin dost canlısı kahramanımız Örümcek-Adam, on yedi yaşında bildiğiniz gibi son sınıf öğrencisi ve bir anda kimliği, bütün hayatı halkın gözünün önüne seriliyor bir önceki filmde yaşananlardan ötürü. Ve sonrasında ise olaylar gelişiyor çünkü hem arkadaşları hem de yakınları bir anda bütün dikkatleri üzerine çekince gelecekle ilgili hayalleri de yıkılmaya başlıyor. Ve bu durumda Tom Holland'ın canlandırdığı Örümcek-Adam yani Peter Parker ne yapma kararı alıyor? Radikal bir karara imza atıyor ve soluğu Doctor Strange'in yanında alıyor. Benedict Cumberbatch. Seni seviyoruz.
<laughs> Evet, Benedict Cumberbatch'e bir selam göndermezse olmazdı aslan. <laughs> Tabi burada şu var, fragmanı izleyenler için spoiler olmayacak düzeyde anlattık bu bölümü. Fragmanı zaten izleyin. Tabi yine Aslıhan'ın dediği gibi eski filmleri de muhakkak izleyin. Özellikle çizgi filmi de seyredin. Hangi çizgi filmden bahsediyorum? Spider-Man Into the Spider-Verse. Orada bu filme referans olacak bazı işler var. E, multiverse yani çoklu evren.
Çoklu evren.
Evet, çoklu evren olayı. Zaten fragmanda da görüyorsunuz çoklu evren olayını. Doctor Strange orada Peter Parker'a çoklu evrenden birilerinin bir şeylerin geldiğini, e, başımıza bir şeyler geliyor, gelmekte olan geldi falan diyor.
Ama bir şey söyle. Gelenlerin ardı arkası kesilmedi film boyunca ya.
Evet, çok detay vermeyelim, kimlerin geldiğini söylemeyelim. Fragmanda gördüğünüz kadarı, yani fazlası da var.
Ama zaten şey, yani şu anda I M D B'nin sitesine girip baksanız bu filmde kimler oynuyor diye zaten o isimleri göreceksiniz. Bence onları söyleyebiliriz. Kötü kahramanların büyük bir çoğunluğu geri dönüşünü yapıyor zaten.
Onları genelde ilk birkaç hafta I M D B'de alt sıralarda tutuyorlar. Yani I M D B'ye girdiğinde oyuncu listesini açtığında gizlemek için en alta koyuyorlar. Figüran bölümüne koyuyorlar bilerek. İşin sürprizi kaçmasın diye hani sonradan onları yukarıya çıkartıyorlar. Ama zaten fragmandan kimleri biliyoruz? Yeşilcin'i biliyoruz. Doc Ock'u biliyoruz. Elektro'yu biliyoruz. Kum Adam'ı biliyoruz.
Evet, Alfred Molina, Willem Dafoe, e, aynı zamanda Jamie Foxx e, bu filmin ağır topları arasında yer alıyor ve hani böyle kötü adamlar ve hani iyi e, kahramanların savaşına tabii ki şahit olacaksınız. Herkesin içindeki iyi ve kötüyü gösteren bir film olmuş aynı zamanda Örümcek Adam Eve Dönüş Yok. Eve dönüş yok dediler ama sinemaya dönüş olacak bu filmle bence. Bu hafta sonu var ya, ortamlar yıkılacak diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen, ben de öyle düşünüyorum. Biz bu kez e, basın gösterimi gibiydi ama basın mensuplarının daha az olduğu, bunun yerine e, sosyal medya basınının diyebileceğim genç arkadaşların olduğu bir e, kalabalık ekiple izledik. Normalde ben sevdiğim zaman reaksiyon gösteririm. Ya konuşurum ya sesli bir ya da işte alkışla reaksiyon gösteririm. Sinemada normalde gösteremiyoruz tabii genel seyirci içerisinde. Fakat bu ekip iyiydi. Bu ekip hep toplanalım birlikte izleyelim. Ben çok sevdim.
Reaksiyon gösterilmesi gereken yerde alkışımızı bastık, coştuk, gayet güzeldi, iyi geçti bence, keyifli geçti. Dediğim gibi duygusal dozu çok yüksekti ve e, ilk seriden bu yana, yani Tobey Maguire, sonra Andrew Garfield'ın olduğu seri ve şimdi bu seriye geldiğimizde bu seride ilk defa Great Powers comes great responsibility sözünü ilk kez duyduk.
Evet. Evet, büyük güç, büyük sorumluluk gerektirir.
Evet, ilk kez duyduk. Burası kritik. Bunu duyduk. Ee, biliyorsunuz bunu, çünkü bu cümle kullanıldığı zaman pek e, sağlam işler olmayabiliyor.
Hangi sahnede duyduk, neler oldu?
Aman dikkat. E, bunu da duyduk. Ayrıca e,
Şu an Tolga nasıl zorlanıyor biliyor musun? Spoiler <laughs> vermeden anlatmak için. Şu anda o bütün şeyi alıyorum ben. Şu anda bütün o enerji buraya geçti ama ne yapacağız?
e, e, aynısı senin için de geçerli tabii.
Spoiler vermeden anlatacağız.
Sen de anlata, anlatamıyorsun.
Aynen. Spoiler, spoilerlı bir video daha mı çeksek onu bilemedim ya.
Olabilir. Evet.
Düşünsek mi?
Daha sonra
Ama standart olarak kural şudur. Üç gün boyunca hiçbir şekilde spoiler verilmez. Konuyla ilgili hiçbir şey anlatılmaz. Biz de bence o mottodan ilerleyelim. Ne olur ne olmaz diyoruz. Bütün Örümcek Adam hayranları merakla bekliyorlar. Cuma günü vizyona girecek. Benim ama filme gidecek olanlara muhakkak hatırlatmam gereken konu. After credits var mı? Var. Hem de iki tane var. Hiçbir yere ayrılmayın. Bütün yazılar bitecek. Amblem falan çıkacak.
iki sürpriz yumurta var.
Yok yok kalkmayın. Oturun. Oturduğunuz yerde.
İki sürpriz yumurta, hele sonuncusu, ikincisi fena fena. Doctor Strange'in fragmanını ilk kez bu film sayesinde seyredeceksiniz. Yani kesinlikle kaçırmayın.
Aynen. Bu sahnelerde kaçmaz. Örümcek Adam eve dönüş yok da kaçmaz. Ve tabii ki hepinizin bildiği gibi Tom Holland bu arada anlaşmaya imza atmış durumda. Bütün açıklamalar o yönde. Bir üç seri daha gelecek Örümcek Adam. Zaten bu filmi seyrettikten sonra da wow, öbür üç filmde neler olacak diyeceksiniz. Zaten neler olacağının ipuçlarını böyle minik minik böyle damlalar halinde bir bar masasının <laughs> üstünde gösteriyor olacaklar efendim.
Bugün kamerada Yüksel var. Sevgili Yüksel'e de çok teşekkür ediyoruz.
Bir Dolu Sinemadan Yüksel Elender çok teşekkürler.
Yüksel, evet, bidolusinema nokta com'dan sevgili arkadaşımız. Yüksel normalde birinci seriyle ilgili eleştirileri vardır. Yani Tobey Maguire'ın olduğu seriyle. Der ki yahu kardeşim şuradan çıkarma, yani kendi bedeninin içinden ağ atar mı, bu saçma, ben çizgi roman olarak bunu okumamıştım der. Onun okuduğu aslında, yani Yüksel'in okuduğu çizgi roman serisi Andrew Garfield'ın olduğu ikinci seriye daha yakın galiba, değil mi Yüksel? Evet, evet diyor. <laughs> Orada başını salladı. <laughs> Evet, ona daha yakın. Bu ise, yani bu üçüncüsü ise Tom Holland'ın olduğu çok daha teknolojik bir Spider-Man.
Evet.
Ee, farklı tabii evrenler var. Bir de e, çizgi film olanı var. E, orada da siyahi bir küçük çocuk, hatta yaş olarak daha da küçük, ilkokul seviyesindeki bir e, siyahi örümcek adamla karşı karşıyayız. Bence özellikle onu da muhakkak izleyin. Yani çok önemli pas atıyor. Onu izleyin. Çünkü orada da e, multiverse olayı var.
Ve çok detaylı şekilde hem de var. Onu izlemeden bu filme gelmeyin. Fırsatınız olursa.
Yani işte çoklu, çoklu evrenler var.
Ha, gelirseniz de yapacak bir şey yok.
Benedict Cumberbatch var, Doctor Strange var. Yani sihir var, büyü var. Ondan sonra M J var, Ned var. Onların dostlukları, o üçlünün birbirlerinin asla aralarının bozulmayacağını, hep beraber maceralara atılacaklarını gösteren var. Aunt May var, yani May hala var.
Evet.
Ve daha tabii ki filmi seyrettiğiniz zaman da göreceksiniz. Sevdiğiniz birçok ismi de yeniden göreceksiniz. Heyecanınızın dozu çok çok yükselecek biliyoruz. Örümcek Adam sevenler kaçırmasınlar. Örümcek Adam evrenine girmek isteyenler de bence bu filmi kaçırmasınlar. Çünkü sonra gelecek filmleri de büyük zevkle seyredeceklerdir. Ya da hiçbir şey bilmeden bile başladıysanız bu filme, geri dönüp diğer filmleri de seyrettiğiniz zaman muhteşem bir lezzet alacaksınız.
Doğru. Benim kısa notlarım var. Ben notlarımı böylece söyleyip tamamlayıp son sözü Aslıhan'a bırakacağım. Film bir kere tokat atar gibi çok hızlı başlıyor. Yani tokat yiyor gibi. Ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Ben filmi ikinci kez izlemeyi muhakkak e, istiyorum, planlıyorum ama nerede fırsat olur onu bilmiyorum. E, ikinci notum, iki sahneden çok etkilendim. Teknolojik ve çekim anlamında çok etkileyici, çok güzel görseli olan sahnelerdi. Biri ayna sahnesi, Doctor Strange ile ayna sahnesi. Diğeri de Örümcek Adam'ın elektrik direklerinin arasında yol aldığı sahne. Yandan çekimi çok harikaydı. Montaj, kurgu çok iyi, teknolojik anlamda çok iyiler. Artık zaten herkes Instagram'da bile olsa kesip biçebiliyor. Herkes montaj kurgu yapıyor. O efektleri biliyoruz. Instagram'dan da olsa efekt de biliyoruz. Yani filmin görselleri, teknolojisi gayet iyiydi kurgu anlamında. Bunun dışında esprili noktalardan bir tanesi özgürlük anıtıyla ilgili bir şey vardı. Bir sahne vardı. Özgürlük anıtını göreceksiniz. Değişik bir şekilde göreceksiniz. O da iyi bir espri. Ee,
Evet, Avengers'ta da göndermeler var. Ya filmde o kadar çok gönderme var ki hani bir minik detay verelim derken ama bu spoiler olabilir diye korkaraktan hiçbir şey bahsedemedik.
evet. İpin ucu kaçar. Doğru.
Ama bir şeyler bahsettik ya. Bence kesin beğenmişsinizdir yani. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve aynı zamanda <laughs> bu videoyu beğenmeyi ve de yorum yapmayı unutmayın.
Çok teşekkür ediyoruz. Muhakkak izleyin. Bence Spider-Man olayı bu filmde başka bir boyuta çıktı. Başka bir seviyeye çıktı. Ben bu kadarını beklemiyordum. Yani fragmanlarda gördüğümden çok daha üstüyle karşılaştım. Benim için de özellikle bazı sahnelerde geçmişe böyle anılarıma dönüp e, duygusallaştığım <laughs> sahneler de oldu.
Bakın Tolga bile duygusallaştığını söylüyor. Filmin önemini buradan bile anlarsınız.
Eğer sizden talep gelirse de daha sonra spoilerlı videoyu da çekeriz. Bugünlük bu kadar diyelim, değil mi?
Aynen öyle.
Moodcast'ten bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bye bye.